Herkese günaydın, mutlu sabahlar. Bugün nasılsınız? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Her şey yolunda mı? Yoksa yolundan çıkmış bir halde mi? Öncelikle duygularınız ne durumda? Yani bugün neyi deneyimliyorsunuz? Hangi duygunun içerisindesiniz? Duyguların, e, bizden gelip geçmesine izin vermek aslında hayati bir önem taşıyor. Her zaman kendimizi iyi hissetmek zorunda değiliz. Kötü de hissetmek zorunda değiliz. Ama bazı durumlarda o duygular sıkıştırıyor bizi ve bazen kötü ya da iyi hissedebiliyoruz. Peki bu duyguların efendisi olduğumuzda, yani bunları yönetebildiğimizde hayatımıza ne gibi etkileri oluyor? Şu şekilde, e, bazı sabahlar işte uyanıyoruz ve kendimizi kötü hissediyor halde buluyoruz. Peki bu duygunun bize geliş sebebi nedir? Asıl ana konu bence bu. Bu duyguyu deneyimlediğiniz ilk anları hatırlamanız size büyük bir katkı sunacak. Çünkü o ilk duyguyu yaşadığınız anda, o ilk hissettiğiniz, ilk deneyimlediğiniz anda nasıl bir kayıt attıysanız zihninize, o kayıtı her deneyimlediğinizde o duyguyu da deneyimlemiş oluyorsunuz. Peki bu duyguyu deneyimlememek için ya da hani bunun sizden gelip geçmesine, e, sağlayabilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Zihin çalışmaları yapmanız gerekiyor. Çünkü beynimizin biz, e, eğer frontal lobtan, yani yönetici bilinçten kendimizi yönetemezsek ne olur? O zaman kendimizi kötü hissederiz ve hayvan bilincine düşüyoruz. Biz buna amigdala diyoruz. Amigdaladan yönetildiğimizde işte o zaman o attığımız duyguda, yani hissettiğimiz o duygudaki düşünceyi çözemiyoruz. Bunlara biz hatta episodik anılar diyoruz. Bu episodik anılara gidip tek tek eğer o anıları dönüştürmezseniz zihin çalışmalarıyla, o anıyı her yaşadığınızda maalesef ki o duyguyu deneyimleyeceksiniz. Kimisi kolaylıkla çıkacak o duygunun içerisinden, kimisi o duygunun içinde kendisini kaybedecek ve, e, yaşadığı hayatı kendisine bazen zindan edebilecek. E, bunları bizler de yaşıyoruz. Yani biz de sürekli mesela deneyimliyoruz koçlar olarak. Ben de hatta dün işte ondan önceki gün, e, oldukça böyle kendimi iyi hissetmediğim bir, e, iki gün geçirdim. Ama sonrasında şunu düşündüm. Yani bu duygunun altındaki nedene inmezsem eğer, onunla ilgili zihin çalışması yapmazsam bu duygudan kolaylıkla çıkamayacağım belli. E, haliyle ne yaptım? Zihin çalışması yaptım ve zihin çalışması sonucunda o ana kök, e, düşünceyi bulup onu dönüştürdüğüm zaman artık daha nötr bir bilinçte, o duyguya, o düşünceye daha nötr yaklaşan bir Cemre oldum.
Eee, bunları size anlatıyorum çünkü bunlar mümkün, yapabiliyorum ben, sizler de yapabilirsiniz. Eğer yap- yapmamayı seçerseniz bu da mümkün, bu da olabilir ama o duyguların içerisinde kaybolmak gerçekten, eee, bu dünyayı cehenneme çeviren şey yani. O yüzden de hayatınızı cehennem gibi geçirmemek için lütfen zihninizle çalışın.